Aşk kokan anlar.
Sensiz olmaz.
Merhaba, ben Türkiye'nin ilk yapay zeka bahis yazarı Bahista. %74'e varan başarı oranımla milyonerdeyim.
Milyoner.
Bir kere en büyük adayı gene Galatasaray.
Peki gelecek sezonun en büyük şampiyonluk adayı Galatasaray mı yine?
Tabii tabii. Hep şampiyon.
Fenerbahçe'de ne olursa olsun mu?
Ne olursa olsun. Şundan yani Galatasaray şampiyon takım her zaman zaten favori başlar. İki, şampiyon takım aşağı yukarı korunacak yani. Onu görüyoruz. Yani işte Lucas kalıyor. Efendim Muslera kalıyor. Apo kalır herhalde. Ki yani büyük bir teklif gelmezse herhalde kalır. Icardi kalacağını söyledi. Mertens bir sene daha uzatır. Değil mi yani? İhtiyaç anında camı kırınız durumu var. Yerine başkası alınacaktır. Benim tahminim bir 10 numara alınacaktır ama.
Mevkisine birisi alınacaktır ama Mertens yine faydalı olur.
Mevkisine birini alacaktır ama Mertens de alternatif bir oyuncu olarak faydalı olacaktır. Barış Alper gidebilir. İyi bir teklif gelir çünkü. Onun yeri de doldurulmaz yer değil. Doldurulur. Bulunur öyle oyuncu. Mutlaka sağ bekler, sol bekler alınacaktır. Yani bunlar da yapılacaktır yani. Dolayısıyla ben Nelson'la Davinson'dan en az birinin kalacağını, biri satılsa birinin tutulacağını düşünüyorum. Bir tane iyi 8'e ihtiyaç var. Bir tane iyi 10'a ihtiyaç var. Onları da alırlar.
Bence önce sağ bek sol bek.
Onlar da alırlar yani.
Aslında şu var. Dubois yabancı oyuncu olarak her ikisinde oynayabilen bir oyuncu. Ve Dubois böyle Kazımcan mukayese edilemez.
Doğru. Tabii.
Yani mukayese etmek bile bence futbolla karşı suç işlemektir.
Yani Dubois mı geri gelir? Daha bu bir tane Asinyon vardı.
Gerçekten yani. Gerçekten.
O mu olur?
O olmadı. O gitti İngiltere'ye, Burnley'e.
Ya benzer bir oyuncular Burnley'de düştü be abi işte.
Bir dakika şunu söyleyeceğim. Önemli değil.
Oradan gelir yani.
Bak bence doğru mantalite şu olmalı. Galatasaray sağ beke sol beke yeni böyle Sacha Boey'ler arayıp bulmalı. Onları almalı.
Bence de.
Ön tarafa da yeni böyle Barış Alper Yılmazlar bulmalı. Artık böyle etiketi falan bırakmalı.
Ama ben de şunu diyorum. Hani hep diyorum ya omurga önemli.
Evet.
Omurgayı gene koruyorsun seneye.
Ya koruyor tabii canım. Torreira bir kere var. Muslera, Torreira, Icardi yani.
Omurgayı koruduğun müddetçe hep bir ikisin.
Tabii şampiyonlukta tabii.
Hep bir ikisin. Hep birisin ikisin. Yani bir işte Volkan Demirel, Lugano.
Bak Beşiktaş'ın seri ne zaman bitti? Cenk Tosun Everton'a gitti.
Bak Volkan Demirel, Lugano, Aurelio, Alex.
Ondan sonra düşüş oldu.
Bunu koruduğun zaman önde iyi santrafor hep ya birdin ya ikiydin.
Evet, evet. Onu koruyacaksın abi. Kesinlikle. Evet.
Şimdi burada da bunu koruduğun zaman 1-2 olacağım, başka olacak bir şey yok yani.
Oysa Okan Emre Suat Hacı da öyle bir şeydi. Omurga meselesi.
O 4'e 4 yıla gitti o.
Tabii, tabii. Kaleci Taffarel.
Yani 4 yıla gitti. Tabii.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Galatasaray'da bu artık Erden Timur'un da eğer devam edecekse bence onun da böyle ders çıkarması gerek. Bence Galatasaray'ın elindeki en önemli koz o 13-14 yıldır devam eden istikrarlı şekilde Galatasaray'a başarılı transferler yaptırtan scout ekibi. Ya onlara gidip şey demeyin. Ya böyle tribünleri heyecanlandıracak falan. Hayır ya. Okan Buruk'u heyecanlandıracak isimler alın. Bak Okan Buruk'u heyecanlandıracak.
Biraz daha Okan Hoca'nın ön plana çıkacağını biliyoruz.
Yani hocam var ya senin meşhur canlandırman.
Ben sana böyle Kaka diyorum, sen bana Holmen diyorsun Aziz Yıldırım'la Aykut Kocaman arasında. Yani Okan Hoca diyorsa ki kardeşim Holmen'i alın diyorsa Holmen'i alın adam.
Bu sene biraz daha Okan Hoca'nın dediğine yaparlar.
Anlatabiliyor muyum? Evet.
Bu sene biraz daha öyle yaparlar, öyle geliyor. Yani seneye işte bir kere omurga korunuyorsa hoca devam ediyor. Bak başkan devam ediyor. En önemlisi o. Başkan devam ediyor. Tartışma yok.
Bir de Milli Mutabakat Hükümeti de devam ediyor sanki.
2 yıl başkan devam ediyor.
Metin Bey de var değil mi?
Erdem Bey'i tekrar ediyorum, yarın söyleyeceğim çünkü Fatih Altaylı etmeyecek demiş.
Evet. İstiyorlar dönmesini. Evet.
Ben yarın söyleyeceğim onu. Başkan devam ediyor. Okan Hoca devam ediyor. Omurgan devam ediyor.
İrfan Hoca devam ediyor.
Bunlar çok önemli. Ben hani sağ bek, sol bek evet önemli mevkiler de hani omurgayı koruduğun müddetçe öbür taraflar işte idare edilebiliyor. Yani bunu her sene görüyoruz. 8 numara mühim oyuncu, 10 numara mühim oyuncu. Bu ikisine de iyi transfer yapıldığı zaman zaten gene birinci adaysın yani. Ha bu sene ne var? Ekstradan 2 lig maçı az, 2 Şampiyonlar Ligi maçı çok.
Bir şey söyleyeceğim. Galatasaray'ın bu sezonki en verimli transferi hangisi oldu?
Dinlenemeyeceksin pek. Yeni transferlerden mi söz ediyoruz?
Tabii tabii. Bu sezon yapılan transferlerden yazın.
Bir tek bence Davinson.
Bence de bir tek Davinson Sanchez. Gerçekten verimli oldu.
Kerem Demirbay'ı da belli bir oranda sayabiliriz.
Tabii ki gayet iyiydi o ama bak yine böyle 8 numara alınmasından bahsediyorsun.
İstikrarlı. Benim oyun anlayışıma göre o.
Yok. Ya zaten devamlılığı yok dayının.
Okan Hoca'nın o.
Dayı çok çok yetenekli oyuncu dayı yani.
Ha evet. Yani ben orada deyip teknik oyuncudan ziyade başka türlü oyuncu sevdiğimi bin kere anlattım.
Türk vatandaşı olarak. Tabii sen öyle seviyorsun. Atletik, adam yiyen, çift yön.
Evet ben bin kere anlattım. Öyle adam seviyorum.
Fred seviyorsun sen.
Ben dünyanın oraya doğru gittiğini görüyorum yani.
Sen böyle Fred seviyorsun.
Dünyanın ben yani mesela ben Acun'dan da hep anlatıyoruz ya işte Fenerbahçe'nin şeyinde Acun'u. Mesela benim Acun'la anlaşamam, futbol anlayışımız uymuyor dediğim şey o. O ayak tenisçilerini seviyor.
O böyle Pelkasçı.
Ya, ayak tenisçilerini seviyor.
Üzümlü kekin Pelkas.
O ben mesela İrfan Can, işte Mesut, Bakasetas hepsi aynı anda oynasıncı o. Ona göre de ben yıldız düşmanıyım. O yıldız düşmanıyım işte Mesut Özil şu bu.
Yıldız mı düşmanısın sen? İyi ki o tartışmada ben yokmuşum ya.
Ben de
Ne tartışıyorsunuz abi siz ne?
diyorum ki dünya çapında dünyanın gittiği nokta şey noktası artık hani.
Ya savaşçı ve teknik.
Yani savaş şeyci, atletik oyuncu yani.
Teknik ve savaşçı.
Öyle oraya doğru gidiyor, gittiğini düşünüyorum.
Ya atletik demek savaşçı demek canım. Yani saha içinde savaşmanı da sağlayacak.
Evet.
İkili mücadeleleri de.
Evet.
Yani Pelkasların sorunu ne biliyor musun? Çalımı atınca böyle krallar, çalımı atamayınca hep seni böyle bir kişi eksik oynatıyorlar.
Abi şimdi o tip oyuncuların da çok az örneği var. Yani gerisi zaten iki seviye altları çekilmiyor yani.
Tabii aman aman aman.
İki seviye altı çekilmiyor yani.
Aman.
O yüzden de ben hani atletizmin ortalaması belli bir ortalaması var. İşte al Musrati sana kupayı aldırtabiliyor yani. Yani ulan Allah belanı versin filan. Benim de ulan bu herhalde kaskal filan dediğim adam sana kupayı aldırtabiliyor.
Mesela demiştim o kadar onanalaştırma adamı diye canım yani.
Yo yo sana kupayı aldırtabiliyor. Çünkü o tip oyuncu yani belli bir seviyeyi bulduğu anda hep o seviyede iyi iş yapar abi.
Onu anlatma. Yani yeni dünya düzeni oraya gidiyor. Onu anlaşamıyoruz biz.
Yeni dünya düzeni derken yeni dünya futbolu ya. Yeni dünya düzeni falan böyle emperyalist ağızlarıyla konuşma bana ya.
Yeni dünya futbol düzeninden bahsediyorum. Nova Ordo Seclorum.
Hiç sevmem ben o konuları.
Amerikan dolarında o yazar biliyorsun.
Neyse. Şunu söyleyeyim ben de Galatasaray'la alakalı. Bir de böyle parantez açalım. İrfan Hoca. Gözlüğü takayım da hatırlarsınız.
İrfan Hoca önemli adam ya.
İrfan Hoca, Okan Buruk. Abi çok mühim adam. Fenerbahçe'nin şampiyonluğunda da var.
Bence şey var.
Başakşehir'in şampiyonluğunda da var.
İspanyol yardımcının da etkisi var.
Abi tabii ama İrfan Hoca da hakikaten şimdi böyle Türk insanında biraz böyle teknik direktöre, teknik heyete hürmet edelim ya. Adam Fenerbahçe'de başarılı, Başakşehir'de başarılı, Galatasaray'da da başarılı.
Tabii canım. Aynen öyle. Aynen öyle.
Galatasaray'da Okan Buruk onunla devam ediyorsa demek ki ondan bayağı bir verim alıyor.
Tabii.
Şunun bir adını koyalım yani.
Ben bir tek gelecek sene mutlaka fizik kuvvetinin artırılması gerektiğini altını çizeyim.
Tek adamla hiçbir şey olmaz. İyi bir böyle ekibin olacak. Ekibin kadar iyisin abiciğim. Yani İrfan Hoca da çok değerli gerçekten.
Aynen öyle.
Ben Fenerbahçe'de çalışırken de çok isterdim Beşiktaş'ta çalışsın. Ama işte herkes de çalıştı. Beşiktaş'ta teknik direktör kim olacak tartışmasına geçebiliriz.
Yani bunun tersini örneğini çok net bir şekilde Fenerbahçe'de gördük.
İsmail Kartal'da gördük.
Gördük.
Evet. İsmail Kartal iyi ama teknik heyeti onun çok iyi olmasını sağlayamadı diyebilir miyiz?
Kendisi iyi, çevresi kötü. Zaten öyle olur yani.
Dalga dümen yapma. Şimdi böyle matematiksel olarak İsmail Kartal iyi teknik direktörlük yaptı ama yardımcıları, teknik heyeti onun çok iyi teknik direktörlük yapmasını sağlayamadı diyebilir miyiz?
Ya evet. Şimdi bak, sana genel bir portre çizeyim.
Çiz.
Bütün takımlar için bu isimlerden bağımsız.
Bana mutluluğun resmini çiz Abidin.
Genel bir portre, gene bir canlandırma yapayım. Şimdi ben Anadolu takımı hocasıyım. Gerçekten Anadolu'da çalışmak aşırı zor bir şey.
Evet.
Tamam bak çok zor bir şey. Neden? Anadolu takımına gittik. Bir Anadolu'muzun, canımız, kanımız, canımız Anadolu'muzun güzide bir şehrinin bir takımına gittik biz şimdi ikimiz. Ben teknik direktörüm, Ali de yardımcım, birinci yardımcım.
Bence bu ikili giderse şöyle olur. Sen Mehmet Yaşin, ben Teoman Ünal gibi oluruz yani. Löp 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 löp.
İkimiz gittik. Başladık. Başladık. Ama şeyiz yani, kaşarlanmışız artık. Tamam mı? Şimdi başladık takıma. İlk 6 hafta 2 mağlubiyet,
2 galibiyet, 2 beraberlik.
2 galibiyet, 2 beraberlik. Gidiyoruz. 6. haftanın sonunda takımın kaşarı Abdurrahman, 34 yaşında. Oynatmıyoruz Abdurrahman'ı.
Tabii.
Abdurrahman başkana gitti abi.
Bunların bir şey bildiği yok falan.
Bunlar takım bizi iyi çalıştırmıyor.
İyi çalıştırmıyor.
Abdurrahman genellikle yanına Nevzat'ı alır. Nevzat da kim? Oynayan genç oyuncu.
Evet.
20 yaşında oynattığımız ha.
Evet.
Abdurrahman'ı oynatmıyoruz.
Tabii tabii. Sırtımıza hançerler. Adi herif.
Abdurrahman'ı oynatmıyoruz ama Nevzat oynatıyoruz.
Tabii.
Nevzat 20 yaşında genç oynuyor.
Bravo ya. Aynen böyle gelişiyor olaylar.
Abdurrahman Nevzat'ı bağlamış gidiyorlar. Başkana bizi iyi çalıştırmıyor filan. Abdurrahman operasyon. Bir sonraki maç bize yendiler bizi. Üçüncü mağlubiyet. Hım hımlar başladı.
Tabii başkan bize selam vermiyor falan.
Hım hımlar başladı. Yöneticiler dirsekte filan. Biz şimdi kaşarız ama biliyoruz. Anadolu'da çok çalışmışız. Biz hemen durumu anladık.
Abdurrahman'ı yiyeceğiz aslında biz ama fırsat kolluyoruz tabii.
Biz hemen durumu anladık. O zaman şöyle yapıyoruz abi. Gidiyoruz biz de başkana.
Başkan biraz surat yapıyor, savat yapıyor. Şu maç çok önemli diyor, bilmem ne diyor. Biz aldık mesajı, tamam mı? Bizi topçuların bir kısmı yiyecekler. Abdurrahman ve ekibi. O zaman bizim yapacağımız iş şu. Maç maç bakıyoruz. Maç maç. Diyoruz ki bunlar bizi yiyecekler. Bizim burada 4 hafta daha mı var? Maksimum 4 hafta gideriz bu takımla. 4 hafta sonra ya kovuluruz, ya bizi kovarlar. Ya da bu 4 haftada bu kaderi tersine çevirirsek seneyi bitiririz. Önümüze bakıyoruz bir de fikstüre. İşte bir tane büyük takımla maç var deplasmanda. Galatasaray, Rams Park'a gideceğiz bir tane. Ona da 0 yaz yanına.
İşte 3-6-1 oynayacağımız maç.
Geri kalan 3 maçta
Hikmet Hocam'dan öğreniyorum bunu.
7 veya 9 puan arasında bir şey almamız lazım.
Evet.
Şimdi oraya yoğunlaştık. Oyuncuları
Bu arada böyle Abdurrahman'ı falan böyle Rams Park'ta oynatalım ki. Başkan bu nedir ya?
Abdurrahman'ı 85'te oyuna atıyoruz.
Vay be kaşar herif falan ha.
Mağlupken 85, mağlupken oyuna atıyoruz şimdi.
Tabii tabii tepki görsün.
Tamam.
Abdurrahman'a taraftar dalsın yani.
Tamam mı? Bu arada o yüzden maç maç bakıyoruz. O 4. haftanın sonunda yırttık. Devam ediyor. Yırtana zaten kovdular bizi.
Tabii.
O yüzden de futbola bakış açımız hep defansif.
Tabii.
Risksiz.
Tabii.
Bir şey üretmekten uzak.
En bir ofansif 3-4-2-1.
Yeni bir şey düşünmekten kaçınan 5-4-1 abi.
5-4-1 yani hepsi. Tabii 5-4-1 ya.
Bizim 5-4-1.
Şumudike hocam ya işte öyle 5-4-1 tüccarı adam ya.
Tamam. Baba bizim işimiz önce gol yemeyelim baba.
Tabii.
Kaleciyi iyi çalıştır.
5-4-1 ticareti. Anonim şirketi.
O yüzden Farioli gelince ben ne kovulursam da kovulurum deyince bir şey yapıyor adam. Bak ben beğenmiyorum oyununu. Ben öyle oyun sevmiyorum. Ama bir şey yaptığını kabul edelim mi?
Ama abi şimdi adam bayağı artık üst düzey teknik direktör performansı yani.
Bir şey söyleyeceğim. Öyle bir şey yaptığını kabul edelim mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Edelim. Ben oyunu sevmem önemli değil. Ben Guardiola'nın da Barcelona futbolunu sevmiyordum.
Tabii abi sevmiyorsun abi ama çok etkileyici yani.
Başka bir şey söylüyorum.
Ben seviyorum.
Var ya, adamın fikri var ya.
Tabii canım.
Çünkü adam fikir üretebilecek psikolojik rahatlığa sahip.
Evet.
Biz değiliz ki abi. Biz 4 hafta sonramız bizi Abdurrahman mı bıçaklayacak?
Evet. Her an kovulma riski var. Tabii. <laughs>
İşte Hamza mı bıçaklayacak? Ona bakıyoruz abi.
Başkanın resmini mi bıçaklayacak Abdurrahman?
Ha.
Belli değil yani ne olacak.
Buna bakıyoruz. Bu zihniyetteki adamların yeni bir şey üretmesi mümkün değil.
Bravo Serdar ya. O kadar inovasyon olmaz abi bu şartlarda yani.
Evet.
Sıfır ihtimal yani.
Yapamazsın yani. Mümkün değil. Günü kurtarmak zorundasın.
Tabii abi.
Velhasıl
Sergen Yalçın dediği gibi ben aslında böyle oynatmayı sevmiyorum ama bu ligde de bu iş yapıyor diyordu ya Malatya'yı çalıştırırken. Ya olayın özeti ya.
bu kadar basit. Bu kadar basit. O nedenle de getireceğin teknik direktörün vizyonunu bu şekilde bakmak lazım.
Açık sözlü biri olduğu için söyledi işte.
Evet. Neyse kapatalım konuyu.
Yok ya bu çok güzel bir canlandırma oldu. Önümüzdeki sezon buna devam edelim. Anadolu turu Serdar Ali ve Ali Ece teknik direktör ikilisi.
Ya o yüzden biz Anadolu hocalarına falan sallıyoruz ama gerçekten adamlar bunu yaşıyorlar ya.
Başımıza gelmeyen nasıl kalmadı. Bu arada abi işte İstanbul'un semt takımlarına da bunlar oluyor.
Vallahi.
Onu söyleyeyim sana.
İşte Anadolu takımı derken onu da demeye çalışıyorum yani.
Yani İstanbul semt takımlarına bu daha da çok oluyor hatta yani.
Ya Okan Buruk'a da oluyordu işte, adam çıldırdı.
Tabii ya. Tabii.
Beşiktaş maçında Barış Alper oynadı. Kazandı yani, oradan döndü olay. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bir yerde ya yırtacaksın Yırtamayınca da kovuluyorsun o zaman.
Öyle. Ya da yırtılacaksın yani.
O zaman diyorlar ki işte bu hocayı yedik. Ha bizi de kovduktan sonra şöyle olur genellikle. Abdurrahman oynamaya başlıyor.
Tabii.
Yeni gelen hocayla.
Tabii.
4 hafta sonra diyorlar ki bu Abdurrahman oynamaz işte.
Allah bunun belasını vermesin.
Yani bunun yerine oynattı işte.
Takımı karıştırdı falan.
İşte Çağrı oynar falan yani.
Papaz herif falan tabii.
Bu sefer Abdurrahman gidiyor yani.
Kaşar. Tabii.
Hep aynı şeyler oluyor ya.
Abdurrahman hep ama en başta ilk raundu kazanır. Abdurrahmanların zaferi hep Pirus zaferidir. Bak. Sonra böyle başkan pişman olur. Ulan hoca aydın adamdı, düzgün adamdı.
Evet.
Yalanı dolanı yoktu. Bu herif bizi parmağında oynattı lan falan.
Ulan bu Abdurrahman'a inandık. Bu Abdurrahman'a inandık böyle olduk olur yani. Vallahi öyle olur ya.
Ulan keşke babamı dinleyip şu üniversiteye gitseydim falan. Öyle olur başkan.
Aynen öyle olur yani.
Psikolojisi değişir yani.
O yüzden de İsmail Hoca özelinde de bu hep bu mecburen bu zihniyette adam.
İnovasyon yapamıyor adam.
Ben Tadiç'le Dzeko'yla kaybedeyim diyor.
Evet. Anladım.
Diyor ki ben diyor Tadiç'i Dzeko'yu bir oynatayım da kaybederse de onlar kaybetsin diyor.
Anladım.
Dzeko seni oynatmıyorum ulan. Örnek veriyorum. Batshuayi ile başlıyorum demiyor yani son ana kadar.
Bir de böyle Aykut Hoca stili var işte. Hocam başkan diyor bana Holmen al boş ver kaka falan. Ben Holmen'e lafımı geçiririm değil mi?
Aykut Hoca stili de şu. Kafadan 4 kişi Abdurrahman yapıyor. Değillerse de yapıyor. Onları bir yiyeyim diyor. O yüzden de burada başkanlık şurada çıkıyor. Bak yani
Köprüyü geçene kadar böyle Abdurrahman Çelebi derlermiş. Anladın mı?
Göksel Gümüşdağ'ın hocalarının ekseriyetle başarılı olma sebebi de o. Göndermiyorum diyor.
Tabii Abdullah Avcı. Emre Belözoğlu Bey ne kadar kaldı yani?
Göndermiyorum diyor. Göndermiyorum diyor ya. Çağdaş Atan da şimdi yemezler miydi yani?
Çağdaş Atan'ı gönderse fena olmaz.
Yani yemezler miydi?
Yani Beşiktaş'a gelse yerlerdi canım.
Yemezler miydi yani? Ben hocamla beraberim dediğin zaman bitti abi.
Tabii. Aynen öyle. Aynen. Bu arada bu Süleyman Seba'nın Beşiktaş'taki en büyük başarısı da o zaten.
Tabii. <clears throat> Tabii ya.
Tabii Gordon
Tabii. 3 sene ikincilik nedir abi?
3 sene değil abiciğim.
2 sene.
2 sene. 88, 89.
Evet ya.
Biri 103 gollü.
Evet.
Öbürü Galatasaray'ın o Monaco'ları falan yenen takımı. Abi biraz futboldan anlayan başka olunca Süleyman Seba gibi üst üste 3 sene şampiyon olma şansın oluyor.
Evet abi. Evet abi. Neyse Beşiktaş'a geçmiş olduk.
Ali Koç yönetiminde, Aziz Yıldırım yönetiminde demin geri kalmasın.
Rahmetliyle.
Ben futbolla ilgili hiç kimseyi görmüyorum.
Futbolla ilgili.
Futbol işte eksperti kimseyi görmüyorum.
Var yani Acun var.
Acun dahil.
Expert değil ama kulüp sahibi falan yani.
Kulüp sahibi tecrübesi ama abi Hull City'nin sahibi olmak Slovenya'daki huzurlu bir şehrin huzurlu takımının sahibi olmakla Fenerbahçe aynı şey mi?
Acun'un şu faydası olur.
Fenerbahçe taraftarı tarafından en sevilen kişi, bir şey söyleyeceğim abi. En sevilen kişilerden biri değil mi Fenerbahçe taraftarı tarafından?
Kim, Acun mu?
İyi ki Fenerbahçeli denilen adam evet.
Tabii.
Değil mi?
Ama Acun'un şu faydası olur. Bir kere iki tane ciddi faydası olur. Bir, Türk futbolcuların hepsinin Acun abisi. Sadece Fenerbahçelilerin değil.
Tamam. Türk futbolcularda bir sorun yok ki.
Hakan Çalhanoğlu'nun da Acun abisi.
Tamam ama bir sorun yok ki.
Yani bilgi alışverişi yapar.
Çok rahat kafalar hepsini.
Sohbet eder.
Ekiplere ayırır.
İki
Gönüllüler şey.
ünlüler.
Onlar çok iyi yapıyor kafalamayı.
İkinci, Öyle bir çevresi var ki ikinci telefonda Florentino Perez'le konuşur.
Evet öyle öyle. Evet. Kesinlikle öyle. Evet.
Ve bunu mesela Ali Koç yapamaz.
Evet.
Çünkü Ali Koç'un şeyi, egosu müsaade etmez ona.
Evet. Ben ne diyorum sana? Futbol eksperti değil ama iletişim eksperti adam.
Ama bu Sayın Başkanım, Florentino Başkanım sana hastayım ve bana bir fikir ver filan der yani.
Ülke tarihinin, bir şey söyleyeyim.
Gider konuşurlar da.
Ülke tarihinin, bak Türkiye tarihinin gelmiş geçmiş en büyük kardeşim iletişim uzmanlarında ilk üçe girer.
Evet.
Expert, expert, efsane expert iletişimde, anladın mı?
Girer. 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 Girer.
Yani Cumhurbaşkanı arar, Başbakanı arar, Dışişleri Bakanı arar.
Girer. Girer.
Onda bir. Belki şu anda faaller arasında bir.
Girer. Girer. Girer.
Bir de bir iki belediye başkanı var ona rakip olabilecek.
Girer abi, doğru.
Ha, Fenerbahçe'nin ihtiyacı bu mudur?
Bu da bir ihtiyaçtır.
Ha bak eğer, bak bir şey söyleyeceğim. Ali Koç yönetiminin bir öncekinin en büyük hatası şuydu. İletişimde yetersizsin. Bir de
İletişim Ali Bey Acun'a bağlayacaklar diyorlar.
bunu yapacaksan çok doğru hareket. İletişim ekspertini al, o eksiğin.
Doğru.
Tamam mı? Acun çok büyük iletişim ekspertidir. Bir dakika.
Doğru.
Teknik direktörün İsmail Kartal'ın da zaten iletişim konusunda ekspert biri olmadığı, onun böyle aleyhine yazılan bir faktör.
Tabii tabii.
Önde geleni, önde geleni, evet.
Öyle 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 ama. Öyle.
Tamam. Güzel. Yalnız Acun'u alıp ya hadi bakalım Hals'te yaptığın gibi böyle transfer yap dersen, Acun'un senin söylediğin var ya, ben böyle futbol sevmiyorum, böyle seviyorum. Ben o durum olur diyorum. Anlatabiliyor muyum? Çünkü artık böyle profesyonel bir yöneticinin kendi idealindeki futbolu takımına, görev yaptığı takımına dikte etme lüksü yoktur abi. Şey bayılıyor mu abi?
Orada
Sence City'de Begiristain Guardiola'ya bayılıyor da City'nin sahibi adam bayılıyor mu abi?
aldılar işte Haaland'ı. Haaland'ı aldılar işte abi.
Ha bayılıyor mu abi adam?
Abi benim hayatta en sevdiğim başkanlık tarzı. Ben aldım, sana oynatmadım.
Yani arada böyle mesela Guardiola buna yüz verirse şey demiyor mudur sence? Hocam bağlandı falan, daha çok gol atın falan demiyor mudur? Diyordur ama Guardiola sallamıyordur. Niye? Büyük profesyonel ve her sene başarılı oluyor.
Seneye ayrılıyormuş Allah'a şükür.
Başarı olması gerekiyor. Ya abi onlar daha iyisini getirir. Sen ne? Sen kendi takımına bak.
Nereye getirecek abi? Yok ki. Yok ki. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Fenerbahçe'yi kapatmak istiyorum. Acun iletişime geçer. Benim anlaşamadığım, hani benim ne derler?
Tam çok iyi.
Güncel bulmadığım diyeyim. Futbol anlayışına balans ayarını da Mario Branco yapar. Orada benim çok problem olacağını sanmıyorum.
Mario Branco kalırsa gerçekten bence Fenerbahçe'nin en başarılı figüründen bir tanesi.
Kalıyor kalıyor. Ali Bey Şerif'e kalır.
Galatasaray'da İrfan
Szymański ve Fred'i alan o.
Hoca'nın ve scout ekibinin katkısı, Fenerbahçe'de de Mario Branco katkısı. Mario değil mi?
Bu ara Mario Branco.
Marco mu? Mario Branco evet.
Bu arada Selahattin Baki'nin de hakkını teslim edelim. Kim Min-jae transferini o yapmış. Başkan söyledi. Kendisine de hayırlı olsun. Doğrudur ayrılması ama ona da çok ihanet edildi. Geri günü geldiğinde anlatırız. Çok ihanet edildiği zamanlar oldu. Ali Koç için söylemiyorum.
Sen onları da ne o da bayağı anlatıyorsun, ben dinliyorum.
Ali Koç için demiyorum. Bayağı yanlışlar yapıldığı dönemler oldu Selahattin'e. Onun da yeni hayatında başarılar dileyelim. Beşiktaş'a geçelim.
Maç anında sesli yorumlar SPORTZ'ta. Yeni nesil canlı skor uygulaması SPORTZ. Hemen indir.